Hepinize merhabalar. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Videomda sizlerle birçok çalışmalarınızda süsleme olarak veya tek tek yapıp da birleştirerek yastık kılıfı, yatak örtüsü çalışmalarınızda kullanabileceğiniz bir motif anlatımı yapacağım. Yapımı kolay ve basittir arkadaşlar. İstediğiniz tarzda iplerle ve tığlarla çalışabileceğiniz kolay bir motif anlatımı. Şöyle benim elimde orta kalınlıkta bir yün değil de böyle bir örgü ipim vardı. Modeli size onlarla anlatmaya çalışacağım. 3 numarada tığım var. Sizler modelinizi yaparken bu tarz çalışmalarınızda kullanacağınız ipin tığ numarası 2 ise 3, 3 ise 4 kullanın. Daha kalın tığlarla, hani ipe göre kalın tığlarla çalıştığınız zaman model daha yumuşak, puf ve daha boyut olarak büyük bir motif elde edersiniz. Gösterişli ve güzel bir motif oluyor. Ama tabii daha ince iplerle, daha küçük olarak çalışmak isterseniz ipinize uygun normal tığlarla da çalışmayı yapabilirsiniz. Başlangıç olarak 6 tane zincir çekiyorum. 6 tane zincirimi hemen sıranın sonundaki zincirin içinden geçerek sık iğne ile birleştirip bir küçük halka elde ediyorum. 3 artı 2 zincir çekip tığımın üzerine alıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Tığımın üzerine aldım. Halkamın içerisine bir tane daha ikili trabzan. 2 zincir, bir trabzan. 2 zincir, bir trabzan şeklinde bu yuvalardan halkamın içerisine 12 tane olacak şekilde dolduruyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 zincir çekiyorum. Tığımın üzerine aldığım halkamın içerisine ikili trabzan. Böyle yuvalarımızı 12 tane olacak şekilde tamamlayalım.
2 zincir çektim. 12. yuvamı 2 zincirimi çektim. Sıra sonundaki trabzanın 3. gözüne batarak burada birleştirdim. Ve böylece 12. yuvamı da oluşturmuş oldum arkadaşlar. Hemen yan göze bir tane sık iğne yaparak geçiş yaptım. Şimdiki çalışmamızda bu gözlerimizin içerisine sık iğneler yapıp bu yapraklarımızın halkalarını oluşturacağız. Bunun için de birleştirdiğim yerde hemen kutunun içerisine geçiş yaptım. Bir sık iğne. İkinci sık iğnemi yaptım. Üçüncü sık iğnemi direkt tepesine batarak yapıyorum. Şuradaki direğin tepesine batarak yapıyorum. 3 tane yapmış oldum. Tekrar kutu içerisine geçtim. 1, ikinci sık iğnemi yaptım. Üçüncü sık iğnemi kutu tepesine, yani kutunun bu direğin tepesine yaptım. Ve böylece sık iğnemi tamamladım. Şimdi burada 10 tane zincir çekeceğim. Çok sıkı olmayacak şekilde 10 tane zincir çekelim. Hani bu zincirleriniz ipinizin kalınlığına ve inceliğine göre değişiklik gösterebilir. Eğer böyle büyük gösterişli olsun istiyorsanız, kalın ve iple çalışıyorsanız 10-11 zincir yeterli geliyor. Eğer ki ince iple çalışıp yine de yaprakların büyük olsun diyorsanız bu zincirin uzunluğunu tamamen size bağlı ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Yapmış olduğum zinciri yine dibine batarak burada sabitliyorum. Yan göze geçtim. Bir tane sık iğne, ikinci sık iğnemi yaptım. Üçüncü sık iğnemi tepeye yaptım. Yan göze geçtim. Bir sık iğne, ikinci sık iğne ve tepeye battım ve 10 tane zincir çekiyorum. Zincirlerimi çektim. Dibine sık iğne ile sabitledim. Yan göze geçtim. Bir sık iğne, iki sık iğne, üçüncüsü trabzan tepesine. Bir sonraki göze geçtim. Bir sık iğne, ikinci sık iğne, üçüncü sık iğnemi trabzan tepesine denk gelecek şekilde yaptım. Ve bu yapmış olduğumuz halkalardan bu şekilde ilk tabanın etrafına 6 tane olacak şekilde ayarlayalım.
Evet, son gözüne geldim. Burada da ipimi sabitledim ve bu yuvalardan 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane olacak şekilde ayarladım. Şimdi bu yapmış olduğumuz yuvaların içine dolgular yaparak yaprağımızın son sırasını çalışacağız. Ve böyle bir görüntü elde edeceğiz arkadaşlar. Böyle yapımı çok kolay, böyle kalın ve büyük iplerle de çalıştığınız zaman da günde 5-10 tane yapabileceğiniz bir çalışma. Şimdi buraya yuvamı sabitledim. Sabitledikten sonra 1, 2, 3. sık iğnenin tepesine battım. Yuvamı buraya, ilmeğimi buraya geçirdim. Şimdi tığımın üzerine alıyorum. Yapmış olduğum yuvamın içerisine bir tane trabzanla geçiş yaptım. İkinci trabzanımı yaptım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 tane ikili trabzanımı yaptım. 10 tane dolgumu yaptıktan sonra 1, 2 ve 3 zincir çekip tekrar tığımın üzerine alıp bu sefer zincirimizin şu tarafını doldurmaya devam ediyoruz. Örgümüz o tarafa doğru ilerleyecek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10. dolgumu da yaptım. Şurada ip kaçtı. Şunu bir daha tutayım. Evet, 10. dolgumu da yaptım. Bakın böyle motifimizin yaprağını doldurmuş olduk. Şimdi bir sonraki yuvaya geçmek için arkadaşlar ileriye doğru 1, 2, 3. yani 3. sık iğne şu görmüş olduğunuz trabzanın tepesine denk geliyor. Buraya battım. Dolgumu buraya sık iğne ile sabitledim. Tığımın üzerine aldım. Bir sonraki yuvaya trabzan yaparak geçişimi yaptım. Yine kanadın bir kısmına önce 10 tane dolgumu yapacağım.
5, 6, 7, 8, 9, 10. Yaprağımızın bir kısmını böyle doldurduk. 10 tane ikili trabzanımızı yaptık. Tepe noktasında 3 tane zincir çekip tığımın üzerine alıyorum. Tekrar doldurmaya devam ediyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10. dolgumu yaptım. Bakın 1, 2, 3. sık iğne tepesine sık iğne ile sabitledim. Tığımın üzerine aldım. Bir sonraki dolgu noktasına geçişimi yaptım ve böylece yapraklarımı doldurmaya devam edeceğim. Birleştirme yerinde bu şekilde yapacağız. Dolgumuzu yaptık. 1, 2, 3. sık iğnemiz şu trabzan tepesi. Sık iğne ile dolgumu sabitledim. Üzerine aldım. Bir sonraki noktaya geçişimi yaparak önce 10 tane ikili trabzan, tepe noktasına 3 zincir, tekrar yan tarafa doğru geçişimi yaparak bütün dolgularımızı da tamamlayalım. Evet arkadaşlar, dolgularımızı doldurduk. Birleştirme yerini yaptık. Bakın böyle bir motif elde ettik. Gerçekten yapımı da kolay ve birçok yerde süsleme amaçlı kullanabilirsiniz. Birleştirerek motifler yaparak arkadaşlar yeni örgüler yapabilirsiniz. Hani kırlent yapımında, yatak örtüsü yapımında, koltuk örtüsü yapımında kullanabileceğiniz çok amaçlı bir motif. İstediğiniz tarzda ip ve tığlarla çalışabilirsiniz. Yapımı da çok kolay. 3 sıradan meydana geliyor. Şimdiden yapacak ve çalışacak arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup destek verirseniz sevinirim. Zil butonunu da aktif hale getirirseniz güncel videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.